Olduğu da izleyelim hocam.
Sei que aconteceu, eu não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu.
Orospu çocuğu geliyor.
Sağ, amin, amin cümlemize. Sağ ol teyzeciğim. Of, sağ olasın, sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol canım.
Dubai yok. Bir yarrağım yok.
Bu mecrada tek misin yani? Rakiplerin var mı?
Mutlaka vardır. Ama ben yani kimseyi kendime rakip olarak görmüyorum.
Oğlum bu savaş cebeciymiş amına koyayım.
Evet.
Evet.
Yeni mi öğrendin dost?
Ben bunu geçen öğrendim, o videoda öğrenmiştik bunu. Ben bilmiyordum oğlum, bu video böyle global falan mı oldu bu video? Ben bunu yabancı bir adam zannediyordum ya. Nasıl mı? Bak bazıları da bilmiyor. Vay amık ya. Ananı. Bu ne oğlum?
Senin gibi annem olacağına hiç olmasın daha iyi. Ben gidiyorum.
Oğlum.
Anne.
Siktir git lan. Siktir git.
İkinci
Oğlum bunu bana annem gönderiyor lan bu videoları. Oğlum bunu bana annem gönderiyor lan bu. Madara olduk, bu ne ya?
Dünya Savaşı'nda bir Sovyet askeri.
Siktir. Ben bu arabadan yarın alıyorum. Ne kadar lan bu araba? Söyleyin bana fiyatı neyse alacağım.
Çok çok para.
E benim amı. on sekiz milyon on milyon ne ya? Ya bu ülkede görünüşü güzel gözüken araba niye on milyondan başlıyor ya?
iki bin otuz bir iki bin otuz iki sezonunun Ballon d'Or ödülü acaba kime gidecek? La Liga ve Dünya Kupası gol kralı Mbappe'ye mi? Yine katıldığı tüm kupaları kazanan Haaland'a mı? on beş La Liga şampiyonluğu, sekiz altın ayakkabı ve sekizinci Ballon d'Or emekli Messi'ye gidiyor.
Lan yine mi benden haber vereydiniz aslında?
Verdi poz. İster yoluna nokta com evet çok kral hareket dondu.
Ne oluyor kardeşim ya?
O- Bir şey söyleyeyim mi? Bak bu yolda neyse ya.
Meyhaneci sarhoşum bu gece aşığım.
Çok konuşma, ananı sikerim.
Çıkarma! Çıkarma!
Oh.
Kanka az önce sigaranın zararlarını anlatan bir belgesel izledim. Eee. Çok tırstım, feci korktum, tövbe ettim. Akıllandın yani. Evet, bir daha asla belgesel izlemeyeceğim.
O
Aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'da.
Migros'a gittim, şarap alacağım, inceliyorum şarapları, çalışan gelmiş beni kesiyor, dibimde baktım. Önce bir yan gözle ses etmedim dedim işi sonuçta, onu da baksın diye buraya koyuyorlar, bir dakika iki dakikaya abarttı artık amına koyayım sanki hırsızız elime alıp. İncelerken geldi kafayı eğdi bakıyor, buyur dedim bir şey mi diyecektin ben yardımcı olayım isterseniz dedi, tamam bu şarabın özellikleri ne? Dedim arkasında yazıyor diyor, e ben de onu yapıyorum zaten arkasını okuyorum, ne alanda bana yardımcı olabileceksin söyle o konuda yardım.
Göremedik kamera mı? Arkadaşlar bu kadar yani ben sizin yarak düşkünüz o yarak düşkün olduğunuzu anlayamıyorum yani. Bunu alın bir daha izletin ben size. Bunu on bin kere izlediniz, bir daha izleyelim al. Ben anlamıyorum sizin bu nereden, bu merakınız nereden geliyor yani, ben anlamıyorum yani. Al.
Aşk Bir yalan.
Al izleyelim al. Hoşunuza gidiyor ben anlıyorum da yani on kere yirmi kere izledik bunu ya.
Adem'le Havva'da.
Migros'a gittim.
Allah Allah.
Buyur dedim bir şey mi diyecektim ben yardımcı olayım isterseniz dedi, tamam bu şarabın özellikleri ne?
Devam edelim.
Dedim arkasında yazıyor diyor, e ben de onu yapıyorum zaten arkasını okuyorum, ne alanda bana yardımcı olabileceksin söyle o konuda yardım isteyeyim, hırsıza benzer bir halim mi var dedim, hayır efendim yanlış anladınız diyor, ne anlamam gerekiyordu doğru. Anlayacağım şey ne dedim efendim fiyat konusunda filan diyor ya dedim fiyatı da
Baba çok uzun olduğu için şakası kaçmış gibi geldi bana ya da orada olsaydı komik olabilirdi belki.
yazıyor, hırsız muamelesi yedik şimdi de salak muamelesi yiyoruz dedim, buranın müdürü kim dedim, adam anladı uğraşamayacak iyi akşamlar dedi döndü gitti. Ankorospu evladına bak ya ayarlarımı oynattı amına koyayım, neyse şarabı çaldım geldim ne yap.
Bak yine geldi o video.
Yatağımı ayarlıyor.
Pardon hocam.
Bak.
Aynen kanka uyurken öyle yaparım.
Ne yapıyor bu deli?
Bak orospu çocuğu kente daha yayın.
Neyse uyusun söyleyeyim bunu uyandıralım tamam mı chat sürekli? Hatırlatın bana.
Furkan.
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 Maşallah.
Allahu Ekber geliyor abi.
Abi telefonum dinleniyor, ne yapmalıyım? Panik yapma kardeşim. Benimki de dinleniyor.
Söz veriyorum bir daha yapmayacağım.
Git lan, istemiyorum seni.
Beni mi alacaksın? Tamam, geliyorum.
Konum atın lan, konum.
Ablacım kendi yemeğinizi oradan dalmayın ya. Kaç tane kaldı dolmadan? Kaç tane kaldı dolmadan? Aç mısınız, açıkta mısınız? Niye alıyorsunuz dolmadan ya?
on yedi yaşındayım, on yedi senedir Müslüm Gürses dinliyorum, bıkmadan usanmadan bütün Müslümcülere selam olsun.
Selam.
Yeni nesil gümbür gümbür geliyor. Küçük yaşlarda dinleyene rastladım da anasının amından beridir dinleyene ilk defa rastladım.
O ne demek?
Ne oldu lan? Ee, hani geçemiyordum bunun altından? Hani göt göbektim ben buradan geçemezdim. Eşek gibi anacaktın, söz verdin, anır bakmışsın da eşek gibi.
Ay! Ay!
Aferin koçum. Herkese senin gibi eşek lazım. Adı ne senin?
Taylan.
Koyayım da yaylan.
Ula dur! Ula gördün mü?
Ne oldu lan?
Ula! Allah'ım! Ne oldu Metin?
Bilal Hancı'nın kullandığı marka.
Ya sen salak mısın ya?
Par pardon, pardon.
Ya siktir kendi yayını yap şakanı ya amına koyayım.
Par pardon özür dilerim.
Motorcu haklı abi. Bir şey yok, haklı.
Orospu musunuz oğlum siz? He? Yarın bir gün kendinize parmak atırsınız.
İnsan kaslı maslı bir şeyler koyar ya. Kızlar kadın yayıncılar da izliyor. Madara olduk ya. Hep hep kız koyuyorsunuz. Biraz erkek merkek koyun ya. Bak bir sürü kız yayıncı sizi izliyor. Paylaşıyorsunuz. Hiç kızlara yönelik bir şey koymuyorsunuz.
Selamun aleyküm lan!
Beyler ben karar değiştirdim. Ben bugün Ebonivon'um. Ben bugün Ebonivon'um. Bu araba yani demek ki o kadar pahalı ki ben bunu Türkiye'de görmedim. Bu araba ne? Ne iş hocam bu araba? Mansory ne ya? dokuz Ha.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Şaka yapmıyorum. Jahrein'den laf yedim şakalarım yüzünden.
Aa, geldi yine. Dur bir daha izleyelim.
Olmayı çok kovalıyor.
Kovalayacağım tabii, bilgisayar başında mı ünlü olacağım bu yaşımda?
Oğlum siz de oy moy yazıyorsunuz. Amına koyayım var ya. Ne? Hemen drama arıyorsunuz siz de chat var ya. Hemen ya.
Gittiğin her yer şimdi gelene geçene sor sen, üzüle üzüle açtı nerede nerede
Yo ben amına koyayım utanıyorum amına koyayım, kapşonunu çekip gidiyorum hala.
dert olsun. Gitsen acele acele bensiz.
Yalanlar bırakmıyor hatıralar.
Soca, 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 sem nem ter preocupação. O link bota, soca, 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 soca.
Performans
Baba bu ne ya? Bu ne ya?
Krem. Cinsel performans arttırıcı.
Yememek lazım.
Oğlum bu büyük olay değil. Bizim Ebo her yayın sıçıyor. Biz Goril Faruk R P'si yapıyor valla. Bunu açtık, bunu açtık artık ya biz. Goril Faruk sana gelsin.
O hareketi yanlış yapıyorsun.
Kanka bu ne ananı sikeyim, bu ne?
Arkada Cem Yılmaz'ın olması. Cem Adrian, Cem Karaca, Cem Uzan. Beyler gerçeğini unuttum ananızı s*** bu adamın ismini. Cem Korkar.
Kokusu geldi.
Vereceğin yanıtını a**ına koyun.
dokuz posta ne ya?
Appetite'ini açmak amacı e, hafif çorba, çorba, soup. Ne oldu?
Ha.
Ayla mı başlayacak? Ananın
Yine gezegen evren edit.
Evren
Dar ağacına vur beni sözümü olur. Yedi düvele sor beni, yetti canıma.
Bak tek bunu çaldım, bunu siliyorum abi, yemin ederim Kur'an çarpsın bunlar benim. Bak annemi siksinler bunlar.
Hayvanın saldırgan
Ya oğlum niye böyle bir şey ya? Ne oluyor ya kanka? Oğlum üzmeyin lan küçük çocukları ya. Oğlum üzmeyin lan, vallahi üzmeyin ya. Allah Allah. Üzüldüm, niye üzüldüm amına? Normalde zorba piç kurusu bir adamım, buna üzüldüm ya.
Abi annem.
Annemi diye bir de.
olması yetiştirilme tarzına göre değişiyor, salak mısın amına koyayım.
Bak işte geldi orospunun çocuğu, orospu evladı, adresini ver kaplan gönderiyorum bir tane, evcilleştiremezsen annenin o amcığını, lezizo yalarım.
Gergin ya ülke. Vallahi gergin ya.
Always get what I want.
Baldızla güreşirken sikim kalkmıştı amına koyayım kız da.
Nasıl yani?
Allah Allah. Oğlum bir gün böyle bu kızlar soruyor falan tekrardan bir girsek böyle bir hikayeler okusak mı bir yayın ya? Ona bak ayrı bir bölüm bir yayın mı ayarlasak ya?
Bok var gibi kucağıma atlıyordu, Allah'tan tırnaklarıyla kolumu kanattı da koşa koşa lavaboya gidecek vaktim oldu, dizginledim makineyi. Baldız ile niye güreşiyordun amına koyayım? Milli sporcuyum kardeşim. Kuzenim ilkokula gidiyor, sınavdaki soruya verdiği cevaptan dolayı velisini çağırmışlar, soruyu ve cevabı aynen yazıyorum. Soru bir destede kaç eleman vardır? Cevap ise lokersiz elli iki.
Adam yapsak senle. <laughs> Hayır.
Evet.
Oyunlar oynasak. Artık seni gelmiyorum. Sanki.
Bu ne? <laughs> Yani bu, bu asla kafası.
Bu ne kanka?
Ya vallahi şaka yapmıyorum. Tamam tamam çok güzel aşkım gerçekten moda mıymış bu?
Güzel mi değil mi?
Moda mı bu?
Sen şimdi hediyemi beğenmiyor musun? Hem de kamerayı da açıyor utanmadan.
Ay moda mı bu şimdi? Ne bu yani? Ne kadar para verdin?
Aman sakin.
Ayıp. Abi Neymar, şimdi buraya Neymar'ı koyamazsın bu arada. Şimdi ben Neymar'ı çok seviyorum. Hatta bir ara en çok sevdiğim futbolcu Neymar'dı. Ama Neymar bana şey gibi geliyor artık. Hazard gibi geliyor amına koyayım. Oynamıyor abi adam. Oynamıyor. Hazard en azından ben sakatım diyordu. Arada üç maça çıkıyordu. Bu on maça çıkıyor. Geri kalan yıllar yok amına koyayım. Yanlış mıyım ya? Eski Neymar, evet eski Neymar iyiydi de. İşte şimdi sinirim bozdu. Bugün yine gördünüz mü? Bir yıl sakatlanmış Neymar. Haberinizi aldınız, haberini aldınız mı onun ya?
Evet.
Ne oldu oğlum bu adama? Neyin ne? Ne olmuş olabilir bu adam bir yıl sakatlandı? Neresi koptu yine bu adamın ya? Nereye gitti bu adam?
Şimdi Al Hilal'e parasını ödeyecekler mi?
Bu adam parasını ödeyecekler
Neymar'ın?
son- Şey şikayet etmişlerdi falan diyor, diyorlardı en son.
mi? Harbi. Harbi mi?
Milli takımı.
Vallahi bugün biri çok güzel bir şey söyledi.
Ne kadar doğru.
C S iki çıktı falan diye hani çapraz bağlarda kısmı yırtık. Öngörülen geri dönüş otuz Nisan iki bin yirmi dört.
Aynen.
E bir yıl değilmiş bu.
FIFA ödeyecekmiş parasını.
Bizim B K'da iki ay yok ya. Anasını sat.
İki buçuk ay mı ne?
Nasıl FIFA ödeyecek ya? FIFA niye ödüyor?
Milli takımda sakatlandı ya.
Ha. Oğlum bu adam bu sakatlıktan önce bir daha şey oldu. Yine sakatlanmıştı bu. Neyse baba. Ben bilmiyorum artık. Levan'ın
He, tamam. Bak. Ağlıyorum kumsalda yalnız başıma. Bir yıldızın kaymasını bekliyorum umutlarımla. Ve bu yıldız seni görmemi sağlasa bir saniye bile olsa, işte o zaman gülümserim ben hayata.
Allah!
Üzgün Batman.
Eray en sevdiğin arabesk şarkı.